Evet kıymetli öğrenciler ve değerli arkadaşlar, takipçilerimiz, bugün sizlerle birlikte Yuşa Peygamber'in tepesindeyiz. İstanbul'da, evet Beykoz'da. Buradan sesleniyorum size. Kısaca Yuşa Peygamber'i tanıyalım ve İstanbul'a geldiğinizde mutlaka uğrayın ki dilekler kalpten edildiği vakit mutlak dualar tuttuğu ispattır. Evet, gelelim bu mübarek zatı tanıtalım. Hakka yürümesi ve kim olduğuyla ilgili kısaca bilgi verelim. Evet, Rabbinik edebiyatta sadık, mütevazi, müstahak ve bilge bir kişi olarak resmedilen Yuşa Peygamber, kocamış yaşı hayli ilerlemiştir. İhtiyarları bir araya toplayıp onlara yerel halkla birlik, yani halkla birlik olmamalarını, çünkü bunun halkı Yüce Allah'tan uzaklaştırabileceğini anlatır. Kısa bir süre sonra yüz on yaşında İbrani takvimine göre yirmi altı Nisan'da ölür ve Efraim Gaaş Dağı'ndaki Timman Serah'ta gömülmüştür. Bu yerin bugünkü Kifil Hares olduğu düşünülür. Türkiye'de ise İstanbul'un Beykoz'daki Yuşa Tepesi'ne gömüldüğüne, Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi, Sarıyer'de Telli Baba ve Beşiktaş'ta Yahya Efendi ile birlikte Boğaz'ın dört manevi bekçisinden biri olduğuna inanılır. Yuşa Tepesi'nde yer alan mescit ve tekke yirmi sekiz Çelebizade Sadrazam Mehmet Said Paşa tarafından bin yüz altmış dokuzda yaptırılmıştır. Kabrin etrafına kagir duvar çekilerek burada bir türbedarla kandilleri yakan bir hizmetçi görevlendirilmiş. Tekke çevresinde odalar inşa edilip bir postnişin tayin edilmiştir. Daha sonra yanan mescit ve tekke Sultan Abdülaziz döneminde bin sekiz yüz altmış üç bin sekiz yüz altmış dörtte aslına uygun biçimde yenilenmiş, bu külliye yakın tarihte önemli bir tadilat geçirmiştir. Rivayet odur ki Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi Yahya Efendi'nin rüyasına girmiştir. Ve bu mübarek zat yerinin bulunmasını istemiştir. Daha sonrasında ise görenler bilir, uzun bir mezardır. Görmeyenler için de söyleyeyim. Bir rivayet odur ki işte manevi bir şekilde bulunduğu için yeri, zannedersem Yahya Efendi burada olabilir, burada olabilir diye uzun bir alanı kapsamış. Bir diğer rivayet ise kıymetli dostlar, buranın tarihiyle ilgili baktığınızda buraya Devler Dağı, Devler Tepesi derlerdi. Yeşu, Yesuda. Bu sebeple de büyük bir beden olduğuna inanılmaktadır.
Evet, kıssadan hissededik. Biz de burada sizlere anlatımlarımızı yaparken devamında ise İstanbul'un diğer hazinelerini ve diğer önemli zatlarını sizlerle birlikte tek tek gezeceğiz. Ne demiştik? Sağlıklı kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın ve takipte kalın.